Heh, işte nihayet Fermi paradoksunun çözümlerinin bence en ilginç olan ve Enrico Fermi'nin de asıl kastettiği kısma geldik. Belki de zeki uzaylılar gerçekten varlar ama biz onları göremiyoruz. Bu nasıl olabilir? Bakın, burada kastettiğim şey U F O'ların aramızda geziyor olmasına rağmen bize gözükmemesi falan değil. Bu tür iddiaları Carl Sagan garajımdaki ejderha analojisiyle harika bir şekilde izah ediyor. Size garajımda bir ejderha beslediğimi ama sizin onu göremeyeceğinizi, duyamayacağınızı, deneyimleyemeyeceğinizi, hiçbir bilimsel aletle onu tespit edemeyeceğinizi söylesem muhtemelen benim gerçekten garajımda bir ejder beslediğime inanmak yerine benim deli olduğumu düşünürdünüz. İşte görünmez, duyulmaz, tespit edilemez, sadece bulanık fotoğraflarda belki birazcık görülebilir olan, sadece devletlerin gizli birimlerinin erişebildiği ve ne hikmetse bu sırrı evlerinde oturan internet forumcularının çözebildiği U F O'ların gerçek olduğuna inanmak da eşit derecede saçma.